Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Avatar haritasının tamamını inceliyoruz. Çok güzel bir interaktif harita buldum, sizinle de paylaşacağım. Bu interaktif haritada çok detaylı bir şekilde evreni görebiliyoruz. Biraz bu harita üzerinden konuşalım istedim. Hem de haritanın özelliklerini, haritanın amacını birazcık daha konuşalım. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi Avatar haritalarının canon versiyonu yok mu? Canon versiyonu şu şekilde var. Çok basit bir çizimle serinin içerisinde ilk başta bize gösteriliyor. Biliyorsunuz Sokka kütüphaneden birçok harita almıştı. Bu haritalardan bir tanesi de dünyanın haritasını içeriyor. Bu haritayı dünyayı gezerken kullanmışlardı ve bize kısım kısım göstermişlerdi bu haritayı. Tabi sonra bu serinin sanat kitabını çıkardıklarında kapağına da bu haritayı yerleştirmişler ve bu harita bizim serinin resmi haritası olmaya başladı. Avatar haritası dediğimizde internete özellikle avatar haritası şeklinde yazdığımızda size yüzlerce harita çeşidi çıkacaktır. Ve insanlar avatar haritasını çizmeye ve yeni şeyler eklemeye devam ediyorlar. Tabii ki kendi kafalarına göre de eklemeler yapabiliyorlar. Bazıları tektonik haritalar oluşturmuşlar. İşte dağların, şekillerin, işte derelerin, tepelerin nasıl oluştuğunu anlamlandırmaya çalışmışlar. Bazıları iklim haritası koymuşlar. O yüzden internette yüzlerce harita tipi var. Benim bu haritalar arasında en beğendiğim harita tipi şu an ekranda gördüğünüz harita tipi. Birisi bu harita tipini alıp interaktif bir harita şekline sokmuş. Fandom'da gördüğümüz haritadan daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışmış. Tabii ki Fandom'da gördüğümüz harita daha çok mekan içeriyor, daha çok bilgi içeriyor. Ama buradaki bilgi içeriği ve resimler de çok güzel yerleştirilmiş. O yüzden alta linkini bırakacağım. Siz de aşağıdan inceleyebilirsiniz. Hadi gelin bu haritanın özellikleri nelermiş önce onlara bakalım. Haritadan bahsederken önce haritanın genel şekline baktığımızda düz bir harita şekline konulmuş ama size daha önce de söylediğim gibi bu harita düz değil. Aslında hemisferik olarak geçiyor ve hemisferik olarak da dünya boyutundan daha küçük bir haritadayız. Yani dünya ile karşılaştırdığımızda boyut olarak daha küçük bir harita karşımıza çıkıyor. Bunu nereden biliyoruz? Bir haritanın bir ucundan diğer ucuna gitme süresi aynı benzer koşullara koyduğumuzda dünyadan daha küçük bir dünya olduğunu göstermekte. O yüzden haritamızın boyutu küçük. 4 tane ulustan oluşuyoruz ve bunu temel olarak da birçok harita size söylüyor. Ateş Ulusu, Toprak Krallığı, Su Kabilesi ve hava göçebeleri şeklinde. Toprak Krallığı'nın büyük bir alanı var. Ateş Ulusu'nun takım adaları var. Ateş Ulusu takım adaları diye geçiyor. Su kabilesi kuzey ve güney olarak ikiye ayrılmış durumda ve birbirleriyle iletişimi sadece portallardan gerçekleşiyor geçmişte. Sonradan Korra tekrar açana kadar da birbirleriyle iletişim olmayacak. Zaten bu haritanın bu etkisini de görebiliyoruz. İki kabile kardeş ama birbirleri aslında tarihsel olarak çok bulaşmıyorlar, çok görüşmüyorlar aslında. Hava ulusuna baktığımızda ise 3 ayrı takım adası görüyoruz. Bir de Toprak Ulusu'nun kuzeyinde bir hava tapınağı var. Orada bulunmakta. Hava ulusunun yani hava göçebelerinin ise tapınakları şu şekilde kuzey, güney, doğu ve batı şeklinde ayrılmakta. Kuzey ve güney hava tapınakları erkeklerin gittiği hava tapınakları. Doğu ve batı hava tapınakları ise kadınların bulunduğu hava tapınakları. Tabii kültürleri anlatırken aslında bunların birbirine çok girdiğini tarih boyunca da görebiliyoruz açıkçası. Haritamız genel olarak bu şekilde görünüyor. Tabii tarihsel sürece baktığımızda dört ulustan bahsetmek çok mümkün değil. Özellikle Toprak Ulusu'nda çok farklı kültürler var ve bu kültürler temelde Toprak Ulusu'na bağlı olsa da kendi içlerinde ayrı kültürler gerçekleşiyorlar. Dünya geneline baktığımızda ulusların birleşiminden de bahsedebiliyoruz. Çünkü örnek olarak Korra'da Cumhuriyet şehri kurulduğunda çok uluslu bir yapı karşımıza çıkmıştı. Geçmişte 5. ulus bu çok uluslu yapıyı devreye sokmuştu. Size geçmişte bunun videosunu anlatmıştım. O videoma bakabilirsiniz. Ama temel olarak 4 tane kültürden bahsediyoruz Avatar evreni hakkında konuşurken. Haritanın etkisi de çok fazla oluyor bükücülük konuştuğumuz zamanda. Şimdi coğrafyanın bükücülüğe, bükücülüğün ise coğrafya etkisi adında ikiye bölebiliriz bu videonun bu kısmını. Öncelikle coğrafyanın bükücülüğe etkisi. İlk başta örnek olarak su bükücüleri verebiliriz. Kuzeyde ve güneyde yaşıyorlar ve biliyorsunuz soğuk havalarda yaşayan bükücü toplulukları bunlar. Soğuk havada yaşadıkları için mevsimsel enerjileri kış olarak geçiyor. Yani kışın doğan çocukların daha fazla bükücü olma şansı var diye geçiyor. Sonbahar mevsimi diyebiliriz bu hava bükücüler için. Ateş ulusu için ise yaz mevsimi diyebiliriz. Çünkü tropik bir adadalar ve yaz mevsimi zaten çok sık görülüyor. Ve ateş bükücülerin doğması için de bu enerji döngüsünün yaz mevsiminde daha çok geçtiğini söylüyorlar scrapbooklarda. Geriye kalan mevsim ise ilkbahar, ilkbahar ise toprak ulusunun mevsimi olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bulundukları coğrafya kültürlerini de etkiliyor ister istemez. Yine su bükücüler üzerinden konuştuğumuzda su bükücüler buzdan evler yaparken, iglolar yaparken, koca binaları buzlarla hallederken çünkü ucuz bulabildikleri ve kolayca inşa edebildikleri için. Ateş bükücülerde ise enerjiyi kullanıp metali bükmede, metal bükücülükte değil, metali bükmede bir yetenek kazanıp binalarında ve gemilerinde, taşıtlarında demiri kolayca kullanabilmesini sağlıyor. Tabi metal bükücülük geldiğinde ise bu özellik toprak bükücülüğe, toprak ulusuna geçecek ve ticareti buradan yönetecekler. Tabi bir de bunun diğer kısmı var. Doğayı etkileyen bükücüler. Doğayı, coğrafyayı etkileyen bükücüler ise daha çok hava ulusundan ve toprak ulusundan bahsedebiliriz açıkçası. Hava ulusu mevsimin normalini değiştirecek hava bükücülükler yapabiliyor. Bir anda fırtına yokken mevsimsel fırtınalara sebep olabiliyorlar bükücülüklerinin gücünden kaynaklanan. Bunun örneğini biz Kelsang'ın, yani Kyoshi'nin ve Kuruk'un hava bükücü hocasının bir filoyu kasırgayla yok etmesinden görüyoruz. İstemeden bir fırtına çıkartıyor denizcilere. Toprak ulusunda zaten toprağı bükebildiği için dağları, şekilleri, dereleri, her şeyi şekillendirebiliyorlar ve bu da ister istemez coğrafyanın değişmesine sebep olabiliyor. Tabi avatarların kuvvetlerini de es geçmemek gerekiyor. Gerçekten çok güçlü avatarlar var. Sıfırdan bir ada oluşturabiliyorlar. Sıfırdan bir adayı yok edebiliyorlar. Avatarların çok büyük güçleri var o konuda. En büyük örneğini herhalde Kyoshi'nin Kyoshi adasını kurmasında görüyoruz. Biliyorsunuz Çin The Conqueror, yani Fatih Çin toprak ulusunu tamamen ele geçirmeye çalıştığında Yokoya Yarımadası'na geliyor. Ve Yokoya Yarımadası'nda Kyoshi ile karşılaşıyor ve Kyoshi o yarımadayı almasına izin vermiyor Çin'in. Bunun için de adayı lav bükerek ve toprak bükerek anakaradan ayırıyor ve Kyoshi adasını kuruyor ve coğrafyaya büyük bir değişim yapmış oluyor aslında. Tabii haritanın geneline baktığımızda özellikle fantastik oyunlarla ilgileniyorsanız, fantastik haritalarla ilgileniyorsanız ve azıcık da harita bilgisine sahipseniz, coğrafya bilgisine sahipseniz bu haritanın gayet güzel tasarlanmış bir harita olduğunu tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Gerçekten böyle bir dünya oluşabilecekmiş havası veren bir haritadan bahsediyoruz. Ve insanlar bu haritaya o yüzden iklim haritaları çizmişler, uyumlu olabildiğini düşündükleri için. Tektonik haritalar çizmişler, yani dağ şekillerinin oluşmasını işte tektonik hareketlere bağlamışlar, bazı dünya teorilerine bağlamışlar. Yani gerçekçi bir harita olmaya çok yakın bir haritadan bahsediyoruz. Tabii ki mantıksızlıklar olabilir. Çok detaylı incelersek bu mantıksızlıkları bulabiliriz. Ama açıkçası ben bu kadar detaylı incelemek istemiyorum. Ben sadece hikayeye bağlı olarak mantıksız bulduğum bir nokta var. Ben bundan bahsetmek istiyorum. Ateş Ulusu haritasına geldiğimizde biliyorsunuz güneş tutulması vaktinde saldırmadan önce Black Cliff denilen bir adada toplaşıp öyle saldırıya geçtiler. Ada şeye direkt bağlantısı olan bir ada, yani Merkeze çok bağlantısı olan bir ada ve Ateş Ulusu bu adayı hiç değerlendirmemiş ki doğal bir limanı olmasına rağmen değerlendirmemiş. Bana çok mantıklı gelmedi hikayesel olarak. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda konuşabiliriz. Videomuz şimdilik bu kadar. Siz bu haritada ne detaylar görüyorsunuz? Yorumlarda konuşalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.